Evet Ceviz Dede, sendeyiz.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Burdur Bucak Yüreğil'deyiz.
Yüreği.
Sayın Mustafa Kemahlı hocamın, emekli öğretmen.
Ağaçlarını. Hı.
Şöyle ağaçları budadık. Gösterebilirsin. Biraz sert budadık galiba. <laughs> Daha doğrusu aşıyı hazırladık arkadaşlar. Tabi budadığımız cevizlerimiz de var. <clears throat> Burada da hocamın bir kayısısı varmış verimsiz.
Hı.
Birkaç badem, kayısı <clears throat> aşılayalım dedik. O badem ismi halen ben dilim dönmüyor. Fernat da Ferranduaz mı? Arkadaşlar siz doğrulayın. Ben ona dilim dönmüyor bir türlü nedense. Herhalde cevize çok alıştık. Burada arkadaşlar malum daha kabuk vermediği için oyma aşı yapıyoruz. Böyle kendimizin yaptığımız bizim oyma aşı bıçağımız özel. Şuradan ne diyorduk arkadaşlar? Ağacın sağlıklı bölgesini seçeceğiz. Burası güney.
Evet.
Burası kuzey. Biz ne yapacağız? Şu şekilde dönerek hafifçe. Biz en çok kuzey tarafı severiz ama şimdi karşılıklı kalem yapacağımız için mecburen burada bir tarafını mecburen güneye yapacağız. Şu şekilde şöyle içe hafif açı olarak, hafif içe üçgen olarak arkadaşlar, çok değil. Burada ağacımıza bıçağımızı çakıyoruz. Takacağımız kalemden kalınlığına bakıyoruz. on beş milim. on beş milimlik iki tane kanal açacağız burada. Biz ne yapacağız? on üç milim açacağız arkadaşlar. Şurada şöyle on üç milim. Kalemimizin biraz yukarıda sünnet bölgesinde kalması için en az on santim, en az on santim. Ne yapıyoruz? Ağacımıza giriyoruz. Bakın arkadaşlar. Yine hafifçe içe çeviriyorum. Tekrar vurdum bıçağımı. Aşağı yukarı bir on yedi on sekiz milim içeri girdim. Şimdi bunun karşısını yapacağız. Bu tarafı. Tam karşısı olması da önemli. Hafif dönük de olabilir. Çünkü ağacın düzgün yerini bulmak için ısrarla karşısına yapacağız diye uğraşmayın yani. Hafif dönük de olabilir. Şu şekilde. Burada da aynı yine on santim en az ağacımıza merkezleyerek bıçağımı az içe çevirdim. Yani hafif şöyle üçgenlik yapıyorum. Tam değil. Çok üçgenlik yapmıyorum. Hafif. Neden? Şu parça içeride sıkışıp kalmasın diye. Burada bir oyma aşı yapıyoruz. Aşıya erken diyebilirsiniz ama arkadaşlar dilcikli aşı, oyma aşı, ondan sonra oluklu oyma aşı. Gördüğünüz gibi şurada içe doğru hafifçe üçgenlik yaptım yine. on yedi on sekiz milim içeri girdim bıçağımla. Bıçağımı söküyorum. Bıçak sağlam bıçak arkadaşlar. Çok sağlam. Kendimiz yapıyoruz. Şimdi şurada böyle ince bölgeler için yine kendi yapmış olduğum küçük bir kılavuzum var. Kılavuzumu vurarak buradaki parçayı çıkartıyorum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar parçamız çıktı. Kalemi yatağını açtık. Yine burada da aynı işlem yapıyorum. Bakın üçgen bir parçamız çıktı. Artık aşımız hazır. O önemli değil. Kabuğu ayarlarız. Şimdi burada oluklu oyma aşı bıçağı dediğimiz böyle bir bıçağımız var. Bununla hem perdahlama yapıyoruz hem de destereyle yaptığımız oluklu oyma aşı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bu perdahlama için de iyi. Ama gerçek görevi oluklu oyma yapmak. Bazı arkadaşlar keçi bacağı diyor ya, o aşı. Motor desterenin kestiği yerini ne yaptık? Perdahlıyoruz. Taze doku oluşturuyoruz burada. Çünkü dokuyu e, ölü doku kalırsa ağacımız kambiyumu saramaz. Evet. Şimdi de Ceviz Dede'nin iki numaralı eğri çakısı. Şöyle bakıyoruz. on santim bir yer. Hemen kalemlerimiz iki yıllık kalem. Kayısı da düzgün bir kalem bulamadı hocam. Şuradan kalemin düzgün tarafını çevirerek arkasını alıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu ağacın kayısı da ceviz gibi değil. Biz cevizciyiz biliyorsunuz. Budak çok olduğu için bıçaklar çok iyi kesmesi lazım. Yoksa takılıyor bıçaklar sürekli. Aynı oradaki üçgenlik gibi hafif içe, içe doğru çevirerek. Burada da hafif içe doğru çevirerek. Çok değil. Şöyle kabaca bir bakıyorum. Doğru mu gidiyoruz, eğri mi gidiyoruz? Açıklıklarına bakıyorum. Şu yandaki açıklıklarına. Bakın burada çok almışım. Ne yapacağım? Deneme yaptığım için şimdi bunu hemen şurada düzeltebiliyorum. Gördüğünüz gibi. Evet. İçine dokunduğu yeri alacağım. Şu içi dokundu. Oraya alacağım. Uç kısmına doğru. Evet arkadaşlar. Bir de ikinci olay. Şuralarda şu yanakları tam içeriye gömmüyoruz arkadaşlar. Buralarda açıklık kalıyor ki buradan ağacımız kambiyumu içe doğru çalışsın. Hemen buradan. Şu anda ne yapıyorduk? Odunla oduna. Kabuk kabağı değil. Odunla odunun birleştiği nokta. Şu tarafa geçip bak şuradan. Bakın arkadaşlar. Odunla odunun birleştiği nokta. Kambiyum tabakamızı burada kalemimizi yerleştiriyoruz. Evet. Gördüğünüz kalem tamam. Şimdi ikinci kalemimizi takacağız.
Bakın bu dar olabilir burası. Kalemimiz geniş, hiç sorun değil. Şuradan yine aynı içinden ilk önce alıyorum. Burada ne yapmış olduk? Ağacı yarmamış olduk. Zaten şimdi şu anda dediğim gibi dilcikli aşı, yarma aşı, oyma aşı, oluklu oyma aşı, bunları yapabiliriz. Gördüğünüz gibi şöyle baktım. Şimdi kenarlarını alıştıracağım. Bir de bu taraftan. Bir de bunu kontrol ediyorum. Neresi dokunacak, neresi dokunacak. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Yanakları da iyi. Üst kısmı incelttim mi? Şu üst yanakları incelttim biraz. Sanırım iyiye yakın.
İyi iyi. İyi yakın değil.
İyiye yakın oluyor. İyi değil daha.
Değil.
İyiye yakın. Şuradan biraz daha almam gerek. Evet. Şimdi iyinin kendisi oldu. Yerleştireyim kalemimi. Evet arkadaşlar. Bu kalem kemik gibi. Hemen benim yine özel macunum, her zamanki size göstermiş olduğum killi kil su, içinde ne var? Gülleci bulamacım var. Gülleci bulamacını neye koyduk? İçinde herhangi bahçelerden almış olduğumuz kalemlerden hastalık falan gelirse bu hastalığı burada bertaraf etmek için gördüğünüz gibi. Evet. Mustafa hocama kayısı yedireceğiz bu sene Allah'ın izniyle. Evet. Bu macun arkadaşlar çok güzel bir macun. Tavsiye ederim. Hani millet bilmeniz, sizin bilmeniz açısından şöyle diyebilirim. Ee, tuğla fabrikalarından elde edebilirsiniz. Tanıdığınız tuğla fabrikaları varsa elde edebilirsiniz. Burayı streçle sarıyorum. Artık bu streçle çamurumuza ve kalemlerimize mukayyet olması için. Kayısı da belki önemli değil ama cevizlerde on santimden aşağı inmeyin. Şuralarda ağlama kanallarını bırakın. Yoksa kalemleriniz cevizlerde biraz sorun yaşar. Bu ağlayan bir ağaç olmadığı için bunun önemli değil. Bakın şurada yanlış bir sarım. Bak burada on beş santim sarılmış. Burada on santim. Kalem kadar. Kalemin altındaki yer şu kanal boşluk kalsın ki oradan su tahliye edebilsin cevizimiz. Evet.
Hocam yağmur geliyor. Hem de yemek diyorsun bana.
Yok ya, yemek yiyoruz.
Bir de arkadaşlar sarmış olduğumuz poşet geniş olacak ağaçtan. Kalemlerle sıkı sıkıya gelmeyecek. Çünkü neden? Güneşli havalarda poşet ısınıp kalem dokunursa poşet kaleme ne yapar? Kalemin sırtı yanar poşetten. Her kalemin arkasına toprak girmek zorunda. Bu da bizim izolasyonumuz oluyor. İpi döndürüyoruz. Bir daha döndürüyoruz. Üç sefer döndürüp çektik mi de birine tutuyor demeye gerek kalmaz. Sıktık mı sıktığımız yerde kalır ip. Ve bağlıyoruz. Evet. Şimdi iş şurada. Kalemlerin üzerini macunluyoruz. Burada da macunluyoruz. Biliyorsunuz biz genelde cevizciyiz. Biz bu tür ağaçlarla uğraşmıyoruz ama bir bahçeye girdiğimiz zaman da e bahçe sahibi de hiç değilse bazı ağaçlardan da yapalım diyoruz. Toprağın üstüne ilk kademe alıyoruz arkadaşlar. Alttan nemli toprak koyuyoruz. Toprağımız nemli oluyor. Koyduk bir kürek. İkinci küreğe koyduk. Şimdi işlem burada. İşlem burada arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Kalemlerin arkasını sıkıştırıyoruz. Sünnet bölgemizin arkasına hepsine toprak girmesini sağlıyoruz. Burayı iyi sıkıştırıyoruz tabanı. Ta ki sünnet bölgesinin olduğu yere kadar. Kalemlerin gözlerinin olduğu yer değil arkadaşlar. Bakın. Ne yapıyoruz? Sadece sünnet bölgemizi sıkıştırıyoruz. Burayı sıkı yapıyoruz. Artık üst kısmını gözlerin patlayacağı yerleri sıkıştırmak yok. Toprağı rahat bırakıyoruz orada. Döküyoruz, bırakıyoruz sadece. Bölgelerinizde gece gündüz sıcaklıkları arasında on dereceyi yakaladığımız anda arkadaşlar aşıyı yapabiliriz. Gece ile gündüz sıcaklıkları yani arasında on beş derece, on yedi derece, on sekiz derece olursa aşı olmaz. Ama gece ile gündüz dokuz derece, on derece aşı sıcaklık farkı olduğu anda bizim bölgemiz ısınmıştır.
Hı hı. Olur.
Aşıyı yapabiliriz. Evet. Burada son kalan neydi Onurcuğum?
Yağmur yağdığı zaman altından su aksın.
Evet. Tahliye kanalları arkadaşlar. Şuralardan dokunuyoruz. Çok yağmur yağarsa Poşetimizin içinde su birikmesin. İkinci bir soru sürekli sorduğumuz. Aşı torbanın içine su dökülür mü? Dökülmez arkadaşlar. Buraya su dökmeyin. Aşırı su döküyorsunuz. Sünnet bölgesine yakıyorsunuz. Havalar çok kurak gitti. İlla ki dökeceğiz biz su. Bir fincan kadar suyu yağmurlama olarak. Dökerek değil. Yağmur gibi. Çiçek suladığımız şeyler gibi. Buna en fazla bir fincan veya bir çay bardağı su. O bile çok. Bir fincan yani. Nemlendirecek kadar üzerine yağmurlama olarak. Asla gelip de şişeyle lakır lakır dökersen sünnet bölgesinde kalemleri mantarlaştırırız. Tutacak aşı da tutmaz. Ancak ancak bir fincan kadar suyu böyle yağmurlama olarak. O da dökerek değil yani. Yağmurlama yapmak. O da nedir? Pet şişesini yağmurlarsın. Şöyle yukarıdan bir yapar geçersin, bitti. Lakır lakır lakır. Yani şöyle söyleyeyim. iki litre bir şişeyle yirmi tane ceviz ağacını, yirmi tane ağacı sulayabilirsin. Havalar çok kurak giderse. Ha, sulamasak ne olur? Çok sulamaktansa hiç sulamamak çok iyi.
Hmm.
Zaten biz sudan korkuyoruz. Sünnet bölgesinde ağlamaktan korkuyoruz. Evet arkadaşlar, ben Ceviz Dede Arif Gökçe. YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki altı yüz yirmi bir doksan on beş. Sorularınızı cevaplandırmaya çalışırım. Bildiğim bilmedim. Arkadaşlar kırıcı olmasın, her türlü eleştiriye açığız. Hakaret olmasın. Her türlü eleştiriye açığız. Bilmediklerimizi öğreniriz. Bildiklerimizi öğretiriz. Ülke bizim ülkemiz.
Tamam.
Bu arada yine tekrar tekrar söyleyelim. Depremde hayatını kaybeden kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Geride kalanı Allah sabır ihsan eylesin. Hep beraber inşallah bugünleri de aşacağız.
Evet.
Saygılar, sevgiler. Mustafa Hocam, hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol.
Hoşça kalın, cevizde kalın arkadaşlar.